Her gün tükettiğiniz pankreas sağlığına gerçekten zararlı olan ve ölümcül pankreatite yol açabilen besinler bugünkü listemizi oluşturuyor. Bir numaralı yiyecekle başlıyoruz ve bunların hepsi yağda pişirilen, kızartılan yiyecekleri kapsıyor. Gıdaları yüksek miktarda kaynar yağda kızartmak, sebze gibi sağlıklı bir yiyeceği bile aslında sağlığınıza zararlı bir hale dönüştürebilir. Bu tür yiyeceklerin içerdiği aşırı yağ her an akut pankreatiti tetikleyebilir. Bunları tüketirken son derece dikkatli olmalıyız. Listemizdeki iki numaralı yiyecek ise sağlığa gerçekten zararlı olan başka bir yiyecek grubunu içeriyor. Pankreas sağlığımız için yüksek düzeyde rafine un içeren besinlerin tümünden uzak durmak gerekir. Rafine un, içerdiği tüm liflerin uzaklaştırıldığı endüstriyel bir süreçten geçmiş undur. Geriye kalan sadece kalori değeri yüksek ve vücuda gerçekten zararlı olan karbonhidratlardır. Beyaz ekmek veya endüstriyel hamur işleri gibi yiyecekler yüksek düzeyde rafine un içerir. Düzenli olarak tükettiğimiz unlar pankreasımızın aşırı yorulmasına neden olur. Sadece pankreasa değil, tüm vücuda gerçekten zarar verebilen bir diğer besin de çikolatadır. Ancak tüm çikolatalar değil tabii ki, yalnızca şekerli sütlü çikolatalar. Mümkün olduğunca saf çikolataları şekersiz tüketmek daha iyidir. Sağlığa gerçekten faydalıdırlar. Öte yandan bu sütlü çikolatalar vücuttaki glikozu büyük ölçüde arttırabilir ve pankreasımızı aşırı uyarabilir. dört numaralı yiyeceğe geçiyoruz. Tam yağlı süt ürünlerini tüketmekten kaçınmak gerekir. Yani süt yağının tamamını içeren süt ürünlerinden bahsediyoruz. Mümkün olduğunda tamamen veya kısmen yağı alınmış süt ürünlerini tüketmek daha iyidir. Tabii ki bunu pankreası düşünerek söylüyorum. Sütten elde edilen süt ürünleri en çok tüketilen ürünlerdir. Tam yağlı süt ürünleri ise pankreas sağlığımıza gerçekten zararlı olan iki bileşenden şeker ve doymuş yağları içerir. Bir dahaki süt alışverişinizde bu bilgiyi dikkate almayı ihmal etmeyin. beş numaralı yiyecek sosis. Sosis gibi işlenmiş etli yiyecekleri azaltmak gerekir. Çünkü sosisler pankreasa gerçekten zararlı üç bileşeni içeren işlenmiş etlerdir. Yani trans yağlar, büyük miktarda şeker ve koruyucu gibi kimyasallar içerirler. Salam veya sosis tüketmemek pankreas sağlığınız için iyi bir adımdır. Çünkü pankreas kanseri gibi belirli kanser türlerine yakalanma riskini arttırabilir veya akut pankreatit hastası olma riskini arttırır. Gelelim altı numaralı besine. Bir yiyecekten çok dünya çapında yaygın olarak tüketilen bir içecek söz konusu. Gazlı meşrubatlardan bahsediyoruz. Ya şeker ya da tatlandırıcı içerir. Bu tür meşrubatlar sağlığınıza gerçekten zararlıdır. Şekerli alkolsüz içecekler kan şekeri seviyesini önemli ölçüde arttırır ve büyük miktarda insülin üretmeye başlamak için pankreası aşırı uyarırlar. Öte yandan siklamat gibi tatlandırıcılar aslında kanserojendir. O kadar kanserojendir ki Amerika Birleşik Devletleri gibi bazı ülkelerde geri çekilmiştir. Vücudumuzun yaşayabilmesi için yalnızca bir çeşit içeceğe ihtiyaç var, o da sudur. Gazlı meşrubatları tüketmekten kaçının. Pankreasınız size teşekkür edecek.
yedi numaralı yiyeceğe geçiyoruz. Tam veya doğal olmayan tüm tahıllardan kaçınmak gerekir. Tahılların yüzde doksanı bu sınıfa giriyor. Markette bulduğumuz tahıllar rafine un ve şeker açısından oldukça zengindir. Hayatımız boyunca bu tür zararlı tahılları tüketmek sadece pankreatite yol açmakla kalmayacak, aynı zamanda diyabet, hipertansiyon gibi başka hastalıklara da neden olacaktır. Bileşiminde lif bulunan doğal tam tahıllar her zaman çok daha sağlıklıdır. Lif sindirim sistemimizdeki glikoz emilimini azaltacak ve hiperglisemik zirveleri önleyecek, aynı zamanda pankreasımızın aşırı uyarılmasını da engelleyecektir. sekiz numaralı besine geçiyoruz ve bu da bir yiyecekten çok aynı zamanda pankreasımıza gerçekten zararlı bir içecek türüdür. Sindirim sistemimizdeki glikoz emilimini azaltmamıza yardımcı olabilecek tüm içeriklerden bahsediyoruz aslında. Tabii ki alkol içecekler bu sınıfa giriyor. Alkol dünya çapında yılda üç milyon ölümden sorumludur. Ve her alkol içtiğimizde pankreasımız iltihaplanır. Herhangi bir zamanda bunun ölümcül akut pankreatite neden olabileceğini unutmayalım. Hayatımızı riske atan gerçekten tehlikeli bir patoloji söz konusu. dokuz numaralı yiyecek tereyağı ve margarin gibi yağlardır. Bu tür gıdalar gerçekten zararlı bir yağ türü olan doymuş yağ bakımından oldukça zengindir. Doymuş yağların yaşam boyu düzenli tüketimi pankreas kanseri gibi belirli kanser türlerinin ortaya çıkmasıyla ilişkilendirilmiştir. Ülkemizde bol miktarda tüketildiği için tereyağı ile ilgili çeşitli tartışmalar bulunmakta. Ancak en faydalı olan zeytinyağıdır ve tereyağı yemeyen bir insan ömrünü sağlıklı bir şekilde geçirebilmektedir. Yani bu seçim tamamen size kalmış. Tüketilecekse de en azından ölçülü bir şekilde tüketilmesi önerilir. Sızma zeytinyağı gibi diğer sağlıklı yağ türlerini kullanmak her zaman daha iyi bir seçenektir. Zeytinyağı tereyağından farklı olarak kanser önleyici etkiye de sahiptir ve pankreas gibi bazı organları koruma yeteneği de vardır. on numaralı besine geçiyoruz. Yağ açısından oldukça zengin bir diğer besin olan peynirlerden bahsedelim. Ancak dikkatli olun, her peynir pankreasa zararlı değildir. Kurutulmuş peynirler doymuş yağlar açısından oldukça zengindir. Yağları kötüye kullanırsak pankreas sağlığımıza gerçekten zararlı olabilir. Çok eskitilmiş peynirlerin haftada iki defadan fazla tüketilmemesi tavsiye edilir. Mümkün olduğunda taze veya yarı kurutulmuş peynirleri tüketmek daha iyi bir seçenek. Bu peynir türü daha fazla su, daha az doymuş yağ içerir. O yüzden bir sonraki alışverişinizde tüm bunları hesaba katmayı ve daha sağlıklı bir hayata adım atmayı ihmal etmeyin. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum ve bir dahaki sefere görüşmek üzere. Sağlıklı günler.